Bu senaryoda sistem üzerinde tüberküloz hasta bildirim yapılmış kişinin dispanser kaydının nasıl yapıldığı anlatılacaktır. Hasta kayıt ve arama alanından işlem yapılacak hasta aranarak seçilir. Ana menüden Yeni muayene kayıt butonuna tıklanır. Açılan kayıt ekranında daha önce bildirim yapıldığına dair "Dikkat! Hastanın bildirim yapılmıştır. Bu sebep ile başvuru tipi hastaneden sevk ile gelen olarak ekrana getirilmiştir" uyarısı gösterilir ve başvuru tipi otomatik olarak hastaneden sevk ile gelen seçilir. Hasta T C vatandaşı ise baba adı, uyruk, doğum yeri, mernis adres bilgileri ve aile hekimi alanları sistem tarafından otomatik doldurulur. Hasta T C vatandaşı değilse bu bilgiler elle doldurulmalıdır. Mernis adres bilgileri alanında otomatik olarak doldurulmamış olan telefon, telefon iki tercihen yakın ve e-posta alanları doldurulur. Beyan adres bilgileri sekmesindeki alanlar doldurulur. Eğer beyan adres bilgileri mernis bilgileri ile aynıysa mernis adresim ile aynı butonuna tıklanarak adres bilgisi mernis bilgilerinden çekilerek doldurulur. Diğer bilgiler kısmındaki sosyal güvencesi alanından kişinin sağlık güvencesi seçilir. Kayıt bilgileri kısmındaki başvuru tipi otomatik olarak dolu gelir. Gönderen il ve gönderen kurum bildirim yapan hastane ile otomatik olarak setlenmiş olur. Kaydet butonuna tıklanarak başvuru girişi tamamlanır.